Hey kids, it's your mom. <laughs> Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün akım yapacağız.
Arkadaşlar En son yaptığımız akım neydi?
Yapmadık ki.
Şey yaptık ya, telekinezi.
Ha.
O videoyu da atmadım. O videoyu ben koydum, yükledim. Dedim ki dur ben bunu sabah paylaşacağım yüklenmesini beklerken ve sonra yüklemedim. Şimdi <laughs> neyse. Bir aşk akımı çekiyoruz.
2-3 tane soru var. 2-3 tane değil, bayağı var.
10 tane.
Çünkü 13 tane soru var. Birbirimize olarak
Hepsinin cevabı aynı kişi.
Böyle cevaplarını göstereceğiz birbirimize. İlk soruyu soruyorum. Karışık soracağım.
Tamam.
Yasta döneceği ilk kişi. <laughs> Kim acaba?
Kanka benim var mı? Kime dönerim ki ben ya? Bak dur buldum.
Ben bir konuştuklarına bakmam lazım.
Benim yok falan. Ben bunu seçmek istiyorum düşünmüştüm ama. Tamam ben bunu takipten mi çıktım? <laughs> Ben bunu dönerim.
Ben hala düşünemiyorum. Aklıma gelmiyor.
Kanka kişi var.
O zaten fix de kanka. Neyse hadi onu
Benim bütün soruları bulamadığım her sorunun cevabını onu yapacağım.
Evren bu çocuğu çıkartmıyor bana ya. Fake'ten göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Burada hemen çıkıyor.
Şimdi bir bilgi Esra bütün eski crushlarını fake'inden takip et.
Tamam, yazsa döneceğin kişi. Bakayım. <laughs> Bu zaten belli de onu hiç düşünmemiştim bu arada.
Kanka buna dönerim.
<laughs> Yani.
Biraz prime bitti ama dönerim.
Olsun ama hala prime bence.
Nasıl çıkmadı sen de bu arada?
Kanka ben de çıkmadı bak. Engelledim mi lan beni?
Oha. Dırıdı. Ay, çıktı.
Oo, soyadını nereden hatırladın?
Next question.
Onunla olsam ortalık dağılır.
Tamam benim belli. <laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Benimki.
Ortalık dağılmayabilir onun. Ama dağılır.
Tamam, benim hazır.
<laughs> Tamam benimki de hazır biliyorsunuz.
<laughs> Benim. Aa,
<laughs> Çok şaşırdım. Kanka hayır bu arada.
Ortalık dağılır ama kötü anlamda dağılır.
Benimki de bu arada kötü anlamda dağılır.
Evet.
<laughs> Kavga ederiz birileriyle.
Evet. Kötü anlamda dağılır işte.
Kötü anlamda dağılır, evet.
Neyse yanlışlıkla takip falan etmeyeyim de.
Ben yanlışlıkla takipten çıkmaktan çok korkuyorum biri gibi.
Bekle.
<laughs>
Crush'ımız. <laughs>
Dur tamam ben onu göstermek istiyorum. Biraz arayacağım ben başka birini.
Crush'ımız. Ben buldum.
Benim crush'ım bu kanks. Bu çocuk.
Göstereyim mi?
Göster. <gasps> Bir şey diyeceğim çok doğru.
Oha çok iyi patlıyor.
Çok iyi patlıyor benim aşkım şu anki crush'ım bu. Duruma ülkü buldum.
Tamam.
Heh.
<laughs> Birbirimizin fav eksi.
Dur.
O kadar çok var ki.
Benim şey bu arada ama onu...
Sen benimkini söyleyeceksin.
Tamam anladım da dur. Benim senin kim ki?
Çok var ve hiçbiri fav değil. <laughs> Ben hazırım.
Seninkiler çok korkunç ya. <laughs> Hangi birini?
Haklısın.
Neyse bari şunun tipi iyi. <laughs>
Hangisinin?
Kim olduğunu biliyorsun. Hayır.
Değil. Tipi iyi olan biri ben bırakmış olamam. <laughs> O beni bırakmıştır muhtemelen. 3.
Tabii ki bu kanka. <laughs> Doğru. Ben onun varlığını biliyorum.
Bu benim fav. Yemin ederim fav yani.
Ben onun varlığını unutmuştum.
Bak dedim çıkmıyor, gördün mü?
Evet. Arkadaşlar bizi engellemiş sanırım. Benim bestim oydu ama.
Ben sözüne en son güveneceğin kişi. Oo tamam.
Of dur. Ben bunu kız bulacağım.
Dur.
<laughs> Böyle çok fitne fesat biri olsa da onu söylesem keşke. Kanks ben bu demek istiyorum çünkü bu artık biraz tehlikeli bir kız, biliyorsun bunu.
1, 2, 3.
Çok mantıklı. <laughs> Benim de mantıklı bence artık.
<laughs> Evet, evet haklı bu arada.
Next.
Tek gecelik ilişki.
Kanks.
<laughs> Senin okey de benim yok ki. Bilmiyorum.
Ben onu söylemek istemiyorum. <laughs> Ama tek gecelik onu isterim ya.
Ben kimi isterim?
Ama o hatta tam tek kişilik. Tamam onu zaten belli yani. Ne yapayım yani? Oh. <laughs>
Ha, ben bunu yine isterim. <laughs> Ben bunu yine isterim.
Allah umut ettiğim kişiyi göstermiyorsundur.
Kim?
Ne bir göster bir dakika.
Ama ondan da vazgeçtim. Bakayım şöyle. Onu göstereceğim de onun farklı bir şey de var amacım.
Benim aklıma biri geldi ama ben o çocuğu engelledim. Ben onu dönerdim biliyor musun?
Kimi?
Asıl ona dönerdim. Ama şu an
Kanka yok. Tek gecelik demek istediğim biri yok.
kanka vardır.
Yok gerçekten yok.
Nasıl ya? Hiç kimseyi öyle görmedim. Ünlü göster o zaman.
Aa, ünlü olur o zaman. Ama onunla da tek gecelik değil, hep isterim. <laughs> Kimi gösterecektim ama?
<laughs> Şu an o kişi... Dur ben o kişiyi bula duruyorum o sırada. Ben onu engelledim sanırım.
Ama bunu gösterirsem sen beni öldürürsün. Bunu göstermeyeceğim.
Kanka doğruları söyleyeceğiz sadece.
Tamam da onu hiç aklıma gelmemişti. Görünce geldi. Onu göstermem zaten. Tamam o olsun ya. Bir kere olsun bitsin. <laughs>
Kanka ondan sonra sürekli isteyeceksin ki şey olsun, parasına konabil falan.
Yok.
Anladın mı?
Mantıklı da yok ya. Yok ha tamam. Kendim kimi göstereyim?
O kim lan?
İşte.
Kanka bu iyice başka bir insana dönüşmüş. Benimki biliyorsun. <laughs> Benim tek bir kişi yok.
Yani bunda daha çok zorlandık. Olsaydı evlenirdik dediğin.
Ha evlenirdik.
Benim buna çok şey yani.
Hiç kimseye o gözle bakmadım. <laughs> Kanka ben onunla evlenmezdim işte yani.
Yani.
O evlenecek biri değil.
<laughs> Yok artık. Ben tamam bu çocuğu göstereceğim de onu nereden bulacağım? Soyadını da unuttum.
Engellemedin mi?
Engelledim. Bir dakika sen görme.
<laughs> Sen gel, sana görmeyeceğim. Sen kimi engelledin la?
Dur kanka, neydi çocuğun adını hatırlıyorum da ben onu engelledim mi gerçekten acaba, onu hatırlamıyorum.
DM'lerinden baksana konuştuysanız.
Ona bakacağım şimdi.
Oha, Sude bana böyle birinden bahsetmedi.
Çünkü senin yanında oldu.
Benim yanımda mı oldu?
Evet.
Kimdi lan? Şu voleybolcu mu?
<laughs> Tamam anladın kim olduğunu, onu göstereceğim.
Oha. <laughs> Ben anladım, tamam. Sen onu niye engelledin?
Fotoğrafı yok. Ben de kalbin yok dedim.
<laughs> Ben gösteriyorum.
Ve bu yazdığımız sıraydı kanka. Bak yok.
<laughs>
Ne göndermiş? Oha.
Sana görüntülü atmamış. Aa, kalbi yok. Bana en azından görüntü atmıştı. Ama laf sokmuştun ona orada.
Oğlum. Evet, kaç hafta önceki olay. Şöyle biri vardı. Bak şimdi onu da birine söyleyeyim.
Hatırlamıyorum da gösteriyorum.
Göster. Ne bu soru neydi?
Olsaydı evlenirdik.
Bununla.
Evlenirdik kanka.
Nasıl?
Vallahi.
Kanka ciddi misin?
<laughs> Vallahi evlenirdik. Olurdu. Ben buna çok yazık ettim. Neyse.
Kanka nasıl ya?
Olurdu bununla, niye olmasın? Bu iyiydi. Didim'de yazdığı da vardı.
Bu motto. Ben onunla evlenirdim ama. Benimkiyle. Ama işte İzmir'deyim dedim.
<laughs> Bunlar evlenir dediğimiz çift.
Aa, benim belli. Ben bunu zaten birini düşünerek düşündüm.
Şimdi benim biri vardı, onlar ayrıldı ya.
<laughs> Evlenirdi dediğim çiftin ayrılışını izliyorum.
Gösteriyorum. <laughs> Zaten evlenecek.
Ve <laughs> ben hazırım.
<laughs> Evet. Hazırım.
Ben videolarını göstereceğim.
1, 2, 3. Ay.
Aa evet. Benim bunlar kankisi.
<laughs> Bunlar mecbur evlenecek artık.
Ben bunları düşündüm zaten. <laughs> Artık mecbur eğlenecekler.
Kimi gösterecektim biliyor musun? Sevgilisi. Oy ama çok tatlıydı ya.
<gasps> Ama zaten nişanlanmış ayrılmışlardı kanka.
Üf, salaklar. Evet.
Ama bunlar evlenir ben eminim. Hatta ben buna gitti acaba evlenme teklifi edip öyle mi gelecek diye bekledim.
Ama olmadı.
Ama olmadı.
Yakın davranıp öyle olmadığın kişi. Çok kritik bir soru.
<laughs> Şey Esra Nur. <laughs> Kanka benim şey sanırım. Biraz kötü bir insan olabilirim ama o da bana öyle davranıyor. Benim aklıma ilk bu geldi.
Sanırım bunları göstereceğim ya.
O yüzden bunu göstermek istiyorum. 2, 3.
2, 3. Aa, bunu biliyordum biliyor musun? Tamam.
Yani kanka evet ama sen konuşuyor musun bununla?
Bunlarla takılıyorum.
Aa pardon. Kız ben onu kim zannettim? Zannettim.
Ne alaka lan?
Bilmiyorum.
Ne o ne alaka?
<laughs> Ona benzettim uzaktan.
Sıra.
Ha evet kanka sen biraz bunları kullanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Ben de bunu biraz kullandım. Yapacak bir şey yok.
<laughs> İçinde kalan kişi.
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Ben başka birini göstereceğim bu arada.
Tamam.
Çünkü o içinde kalan.
Soru neydi? İçinde kalan kişi çok var. İsim olarak söyleyeceğim ben.
Ama
1, 2, 3.
Ha, benim bu. <laughs> Bu da kaldı kanka içimde.
Vallahi. Buna yazmış mıydık biz?
Konuşmadık herhalde. Oha, bununla hiç konuşmamışız.
Yazmamışız. <laughs> Bir de buna yaz.
<laughs> Keşke yazsaydı ama kanki kankasına yazdım. Ve hala konuşuyor onlar.
Olsun bize ne? Beğendiğin an ama adım atamayacağın kişi o. Ben bunu var ya düşünerek söylemiştim bu arada.
Benim belli. <laughs> Dur, başka biri var mı?
Ben de iki kişi var aslında. Sana bildiğini göstereyim. Bunu bilmiyorsun çünkü.
Ben böyle sevgilisi olduğu için belki birine yürüyememiş olabilirim. Öyle biri vardı ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Benim belli şu an. Söyleyeceğim gene ya aynı kişiye. Kim? Oha!
Beğeniyorum.
Kanka yok, çok kötü bu.
Aslında şuydu. Bunu biliyor musun?
Bunu da söylemiştin evet.
Şöyle bir esmerli bir çocuk. Bu da iyiydi.
Benim yok yani.
Yani tanıdığına pişman oldum kişi.
Tamam, ben bunu da düşündüm.
Ben bunu düşünmedim.
Ay bir şey diyeceğim. Benim bu arada samimi davranıcı olmadığım daha başka biri varmış şu an fark ettim.
Kim?
Şu bununla aynı isimde olan biri.
Ben tanıdığıma pişman oldum ben. <laughs> Yo, ona pişman değilim. Bir başarıydı benim için. <laughs> Başarı değil, deneyim. Kötü bir deneyim. Yaşandı ve bitti saygısızca.
Bu mu kanka? Ha evet, mantıklı.
Hmm, çok mantıklı.
Çok mantıklı. <laughs> Ben de bu soruyu bunu düşünerek şey yaptım.
Gerçekten çok mantıklı.
Bu arada şey dediğim, yakın olup olmadığım kişi de şu kanka aslında, bu da var. Bu <laughs> kullanıyorum bunu.
Ha, doğru hatırladım. Sen de <laughs> aslında. Son soru, ayrılması gereken çift.
Kanka ben bunu göstereceğim. Bunu da düşünerek söyledim.
Sizin ayrılmanız gerekiyor.
Sana bunu anlattım hatta yani.
Üzgünüm. 2, 3.
3.
Bunlar kimler?
Kanks bu sana dedim ya bizim yürüyor. Bu kız bak şu an bak sevgilisiyle şey atmış yani.
Ha, geri zekalı. Tatlılardı bu arada.
Tatlılar kanka, bak şeylerini göstereyim, aşırı tatlılar.
Böyle ya.
Bu kız yani çok kötü yürüyor ve hani o şeyi gördükten sonra ben ayrılmaları gerektiğine inanıyorum.
Ayrılın. Ben arkanı ayrılın. Benim de bunlar işte.
Ayrılın. Bence de.
Ayrılın. Ayrılın abi, ben arkanızdan ayrılın.
<laughs> Ayrılsınlar, ne yapalım. <laughs>
Gösterecektim de dedim neyse.
Yok kanka, onlar evlensin artık, ne yapalım. Gurur duyduk.
Vallahi.
Lütfen. Kanka ayağına çocuğu düşürdü yeminle.
Her şeyi bilmesine rağmen.
Her nasıl yaptı bilemiyorum.
En çok şaşırdığımız kişi kim oldu?
Niye? Tek gecelikte. Kim vardı?
Ha, bir yoktu ki.
Hayır, başka birine daha çok şaşırdım. Kime şaşırdım?
Çok şaşırdım. Olsa evlenirdik dediğin.
Evet, ona çok şaşırdım. <laughs> Sen kime çok şaşırdın?
Engellediğin çocuk. Olsa evlenirdik dediğin.
Onunla evlenirdik ama. <laughs> Ben onu bırakmazdım.
O da yaşandı ve bitti saygısızca.
Saygısızca bitti. Bana görüldü, görüldü mü attı? Görüldü bile atmadı mı?
Atmadı kanka sana onu.
<laughs> Daha çok şoka girdik, doğru.
Bana bile attı o görüldü yani kanka.
Bana atmadı. Ben laf soktum.
Hak etti. Hak etti. Sen...
Çok şaşırdım evet.
Yok, aslında Daha iyi. <laughs> Aslında benim gidip o arkadaş grubunda <laughs> olmam gerekiyordu. Çünkü bildiğin esmer yani. Çünkü kara kaş kara gözlü. Takıldım.
Niye böyle oldu ki?
Hala ilgi. O telefona baktı, ben telefona baktım. Ve nerelisin, nasılsın falan muhabbetiydi ama böyle çıkarıp derslerini falan gösterdi bana orada. Bana ne?
Bu beni hiç alakadar etmez diyemediğin için.
Bana ne? Ali, kaybettiğin kıza dön bir bak. Ayrılması gereken çift niyetini onları gösterseydim keşke.
Evet bu arada onlar çok kötü bir çift yani tip olarak.
Daha kızı görmedik ama neyse.
Nasıl gördün ya hayatım?
Kızın tipini hatırlamıyorum. Kısa boylu, siyah saçlı, uzun saçlı bir kızdı.
Ya 1.90 çocuğa 1.10 kız tabii gitmiyor.
Siyah uzun saçlı.
Şu da benim askeri <laughs> karımı bıraktı.
<laughs> O sırada benim 1.70 boyun ortama girişi. Sen ya da şey yaptın. <laughs> Benim fav ikizim bu arada gerçekten Kutay.
Ben o kadar unutmuşum ki onun söylemesine şaşırdım.
Sen kimi gösterdin o sırada? Mi gösterdin?
Ben gösterdim.
O benim eksim değildi bu arada.
Benim için öyle. Kanka ben sizi evlendirip 3 çocuk yaptım.
<laughs> Doğru. Biz aslında evliydik.
O yüzden hani şey yapamıyorum.
Kendi kaybetti.
Kendi kaybetti.
Kendi 20 dakika olmuş.
Evet iyi konuştum. Ben daha böyle cevaplardım bu arada, sarıyormuş.
Yo, var mı daha? Yok herhalde.
Soru olsa cevaplardım yani.
Aynen.
Bence güzel bir aktiviteydi.
Ben de cevap verdim.